Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evde nasıl kolay salça yapılır, biber salçası yapılır, bunun hakkında bir video çekeceğiz. İlk önce başlangıç olarak biberlerimizi güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra suda haşlıyoruz. Yaklaşık beş dakika boyunca suda haşlanıyor bunlar. Haşlandıktan sonra gördüğünüz gibi şu hale alıyor işte. Bundan sonra bunu bir süzgece koyuyorsunuz. Süzgeçte yaklaşık bir iki saat suyunu salması lazım. O kadar kuru olması lazım ki tamamen suyunu salması lazım. Bu şekilde görüyorsunuz. Tamamen suyunu salacak ki salçanız katı bir kıvam etsin. Ee, ondan sonra e, ondan sonra şu şekilde robottan çekeceksiniz arkadaşlar. Robotun içine biberlerimizi yerleştirip çekeceğiz. Çektikten sonra da gördüğünüz gibi şu hale alacak. Bu hale bile o kadar katı ve güzel olmuş ki isterseniz bunu güneşte de kurutabilirsiniz. İsterseniz tencerede de kavurabilirsiniz. Zaten kavuracağımız kıvamı da size göstereceğim ne kadar kavurmanız gerektiğini. Gördüğünüz gibi annem şu an e, robota hepsini diziyor. Evet, dizdikten sonra çalıştıracak şimdi robotunu. Evet arkadaşlar, şu an görebiliyorsunuz ne kadar, yani daha pişirmeden, kaynatmadan bile ne kadar katı olduğunu görebiliyorsunuz. Şu şekilde yardım edeyim. Robottan e, salça kıvamına gelecek kadar çekin. İncecik olacak kadar çekin. Bakın şöyle göstereyim size katılığını. Herkesten annem, annemden herkes bu tarifi istiyor. Annem ilk defa YouTube'da paylaştı. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet, gösterelim size katılığını. Şöyle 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 şöyle. Şimdi tüpün üstüne koyacağız. Yaklaşık ne kadar kaynatmanız lazım?
Yarım saat.
Yaklaşık yarım saat bunu kaynatacaksınız arkadaşlar.
Kısık ateşte.
Sonra ara ara kısık ateşte, ara ara ben size olması gereken durumları göstereceğim. Evet arkadaşlar, biz bunu yaklaşık on beş dakika boyunca tüpte kısık ateşte kaynattık. Ee, pişirdik yani. Gördüğünüz gibi anne bir kıvamını göster şöyle. Şu an bu halde on beş dakika boyunca bu hale geldi. Daha da katı olacak. İçerisine e, bir su bardağı kadar sıvı yağ ekleyecek annem ki ömürleri uzun olsun, bize beraber yaşlansınlar. Ee, içine yaklaşık salçanıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kaya tuzu ekleyecek annem. Yaklaşık orada yarım çay bardağından biraz fazla var. Kaç kilo sen şey koydun anne?
Fazla.
Kullandın biber?
Dört kilo.
dört kilo bibere yaklaşık yarım çay bardağı,
İki, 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 şey, iki yemek kaşığı.
iki yemek kaşığı kullandı annem. Görüyorsunuz şu an kıvamını.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamız o kadar güzel bir kıvam aldı ki, o kadar katı ve güzel bir kıvam aldı ki, e, şu an ideal durumda. En az yarım saat e, altı kısık kısık ateşte güzelce bir yavaş yavaş kaynattık. Arada bir on beş dakika e, gibi aralarda karıştırdık. Annem bunu karıştırdı. Yağını, kaya tuzunu ekledik. Şöyle tabakta son şeklini de göstereyim. Böyle afiyet olsun. Ee, Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.